Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir video hazırladım arkadaşlar sizler için. Şimdi şu benim testere dişi dediğim ilk öğrendiğim model. İlk öğrendiğimde çok zorlanmıştım. Şimdi bu modelin yapılışını anlatacağım. Bunu sağdan sola çalıştım ve 4 katlı bükülmüş suni ipekle çalıştım. Bir sağdan sola bükülmüş suni ipekle, bir de polyester iplikle, Altınbaşak sanırım. Onun ipiyle, polyester iplikle bu sefer soldan sağa doğru anlatacağım. Yani ikisi şekilde de anlatmış olacağım. Birçok arkadaşım istiyor sağdan sola, soldan sola, soldan sağa olanı da istiyorlar. Ben genelde sağdan sola çalışıyorum ama bugün sizlere ikisini birden anlatmaya çalışacağım. Şimdi araya çiçek koyacağım düşünerek 20 tane zürafa bıraktım. 21.ye, hatta tek sayı bırakayım, 22.ye geçeyim. İpimi bağlıyorum. Daha sonra yandaki zürafaya geçerken bir tane zürafa yapıyorum ve alttaki ipi de tutup çekiyorum yukarıya. İçine geriye geliyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum. İplerimi kullanmadan önce esnetiyorum, onu da söyleyeyim mutlaka. Sonra yandaki zürafaya iniyorum. Şimdi şurada arkadaşlar hızlı büyümesini istiyorsanız şurayı yüksek bırakın. Şu ara mesafesini. Ama şuradaki kadar bir zürafa boyu bırakırsanız, hafifçe şöyle çekip bırakacağım. Bakın şimdi şuradaki inme mesafesinden sonraki aradaki mesafe bir zürafa gibi kalırsa daha düzgün olur. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Dediğim gibi arada bakın bir zürafa gibi şey bıraktım. Alttaki bir zürafa ile hemen hemen aynı boyda bir boşluk bıraktım. Daha sonra yine aynı yere batıyorum ve pırpırımı yapıyorum. Sonra tekrar aşağıya iniyorum. Aynı mesafeyi bırakacağım her seferinde. İlk başlarda acele etmeyin. Zaten bir süre sonra eliniz bunu yapmaya alışır. Şu aradaki mesafeyi çok bırakırsanız hızlı büyür, yukarıya hızlı hızlı çıkar. Küçük küçük bırakırsanız küçük küçük çıkar. Şimdi üçüncü kez yapacağım aynı şeyi.
Evet. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum. Ve yukarıya çıkıyorum. Dördüncü kez yapacağım. Evet. Şimdi 4 kez yaptıktan sonra aşağıya iniyorum tekrar. Evet. Daha sonra yine tekrar aynı şekilde başlıyorum. Dediğim gibi boyunu yüksek yapmak isterseniz geçişlerde şu aşağıya indiğiniz ilmeği büyük tutmanız gerekiyor. Evet, şimdi aşağıya ineceğim. Ve aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi videomuzun birinci kısmını tamamlamış olduk böylelikle. Şurada da yapmıştım. Bu şekilde çalışarak bu testere dişi dediğimiz modelimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci videomuza geliyoruz diyormuşum. Evet, şuradan diğer ipimi aldım. Polyester iplik. Ve şuradan başka bir kumaş alayım. Evet. Şimdi buradan geldim kumaşıma. Başlamak için ipimi dışta bırakıp düğümümü attım. Daha sonra yandaki zürafaya geçeceğim. Bir tane zürafamı yapıyorum. Daha sonra yine alttaki ipimi çekiyorum. Sağlam olsun diye yapıyorum bu kısmını arkadaşlar. Altta tutuyorum. Hem temiz hem sağlam. Şimdi onun üzerine geriye geldim. Ve aynı yere batıp pırpırımı yapıyorum. Şimdi buradaki ipimin fazlalığını kesiyorum. Sonra alttaki zürafama iniyorum.
Yine zürafanın üzerine çıkıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Alttaki şeyi, polyester ipliği biraz daha fazla sıkmanız gerekir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Onu da kullanmadan önce mutlaka esnetin. Esneyebildiği kadar. Daha sonra tekrar yukarıya çıkın. Pırpırınızı yapın. Ve tekrar aşağıya inin. Tekrar aynı şekilde devam edeceğim. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Üzerine geriye geliyorum. Yani ikisi de aslında çok az bir farklı görünür. Sağdan sola ve soldan sağa yapılan işler ama düzgün yapılırsa ikisi de güzel olur arkadaşlar. Dikkat edilirse. Evet. Bir tane daha yapayım. Bunu da üçlü yaptım. Diğerini dörtlü yapmıştım. Tercih size kalmış. Evet. Bu şekilde devam ederek modelimizi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir ben de sizlere. Sizler de severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.